Merhaba arkadaşlar. Bugün telefonla oynuyoruz.
Evet.
Minecraft'ı.
<clears throat> Bugün abi kardeş, yani abi kardeş değil de kardeşimin kardeşim annemin telefonunu alınca Minecraft oynay Minecraft oynayınca sus Nuri.
Evet, e, bu, bugün bunu yapamadım. Ama biz yine kilise istedik. E, videomuz
E, Minecraft oynayınca e, ne yaptığına bakacağız. Şu an gizli mi çekiyorum belli değil ama yine de bilmediğini tavsiye ederim.
at kafası.
Bu da takmış at kafası olmak istiyor. At kafası şeyini <clears throat> at kafası
O zaman sen kendini çık, ben yapayım.
şu at kafası kanalını e, o YouTuber'ı e, bulmak istiyorsanız açıklama kısmına bulabilirsiniz. Açıklama kısmına koyacağım da. E, şu an Nuri ne yapıyor? Nuri ne yapıyor? Anlamadık. Nuri ne yapıyorsun? Ha?
İnsan yapıyorum. Ee, e, bunun parçaları gelip gidiyor. Kemikleri üç boyutlu. Sonra bir mermisi var.
Üç boyutlu bir şey görmüyoruz biz burada.
Şurada bir e, ateşi var.
Biz burada üç boyutlu bir şey görmüyoruz.
Evet. Ama e,
Biz burada neden üç boyutlu bir şey görmüyoruz?
evet ama birazdan çalıştıracağız.
E tamam hadi.
Çalıştırıyorum ama mermileri.
Bize bir tane kızıl taş devesi yapar mısın?
Evet.
Yap o zaman.
Yapabilirim. Hmm. Kısa. Bu.
Dev, o güzel olmuş yalnız ha. Tebrik ederim. Senden iyi şey olmuş. Portal yapıyor şu an bize. Yalnız fazla portal koymadın mı? Fazla genişlik yapmadın mı? İstersen ben yapayım sana.
Evet.
Portal yapamadın sen. Olmadı. Yapayım mı sana? Yapayım.
Yapılıyor.
Ver sana yapayım.
Yapıyorum, yapıyorum bakın. Yaptım.
Ver ver.
Şimdi yaptım. Oldu.
Oo, yaptı. Nasıl yaptın ha?
Şimdi geldik.
Cehenneme geldi. Cehennem ateşi.
Yani.
Kafana çekersen yukarıdan daha iyi gösterebileceğim. İşte biraz döndürelim. İşte gördüğünüz üzere de cehennem.
Dur ben yapayım ben. Ya ben. Ya ben geldim.
Evet. Ee, bugünlük.